Selam. Video serimize devam ediyoruz. Bu videoda şükran pratiğinden bahsetmek istiyorum. Benim kendimde uyguladığım, benden destek alan kişilere çok önerdiğim, öğrencilerime öğrettiğim bir pratik. Genelde özellikle böyle insanlar çok keyifsizken, çok şikayet ederlerken ya da çok böyle depresif oldukları dönemlerden geçtiklerinde uyguladığımız bir teknik. Ama aynı zamanda bence kaygı için de çok işe yarıyor. Çünkü kaygılandığımız zaman odaklandığımız şey genelde kaygımız oluyor. Yani e, şu günlerde gerçekten birçok kişinin odağı hapşurdum mu, aman Allah'ım bana bir şey mi oldu, işte dezenfekte ettim mi elimi, elimi yıkadım mı? Ki bu odak kötü bir odak değil. Gerçekten dikkat etmeliyiz. Hepimizin sorumluluğu. Çünkü biz sadece kendimizden değil, risk grubunda olan insanlardan da sorumluyuz. O yüzden ellerimizi yıkamaya, kendimizi dezenfekte etmeye, kalabalık ortamlara girmemeye özen göstermeye devam etmemiz gerekiyor. Ama bunun yanında yeni bir odak ekleyebiliriz kendimize. Kendimize ekleyeceğimiz yeni odak da şu. Gün içerisinde beş hedefleyelim ama ilk başlarda bir olur, iki olur, üç olur, hiç önemli değil. Deneyim bulmak. Gerçekten onu yaşadığımız için şükran duyduğumuz. Ama burada şuna dikkat etmek gerekiyor. Yani bu işte ailem için şükran duyuyorum, işim için şükran duyuyorum, şunun için bunun için gibi değil de biraz daha spesifik şeyler yakalamaya çalışmak. Bugün yaptığım şu konuşma için şükran duyuyorum. Bugün bu kişiyle yaşadığım iletişim için şükran duyuyorum. Bugün gördüğüm güzel ağaç ve içimde uyandırdığı duygular için şükran duyuyorum. Bugün yediğim yemeğin lezzeti için şükran duyuyorum gibi biraz daha e, belirli belirli olaylar ya da durumlar ya da deneyimler seçip neler için şükran duyuyorsak bunları yazmak. Yazmak istemiyorsanız hatırlayabilirsiniz. Bunu çocuklarınızla da yapabilirsiniz. Yani her günün sonunda bence bunu her şeyden bağımsız olarak her gün yapabilirsiniz. Bugün senin için en güzel olaylar nelerdi? Bugünün en güzel olayı neydi senin için diye sormak. Bunu yapmanın birkaç faydası var. Birincisi dediğim gibi yeni bir odak ekliyoruz. Dolayısıyla kaygıyı yok etmek değil ama kaygıya şükran eklemek. Yani başka bir de hayat deneyimini de eklemek. Dolayısıyla kaygının hayatımızda kapladığı yeri ister istemez başka bir şeyle doldurarak azaltmak. Birinci işlevi bu. İkinci işlevi de genel olarak hayat kalitesini çok yükselten bir şey. Çünkü biz belirli belirli olayları yakalayıp yazarken bir süre sonra o olaylara bakmaya başlıyoruz. Yani günümüzü geçirirken güzellikleri yakalamaya çalışmaya başlıyoruz. Bu da gerçekten insanın mutluluk düzeyini arttıran bir şey. Hayat kalitesini arttıran bir şey. Ben kendi hayatımda bunu çok uyguluyorum.
Verdiğim eğitimlerde de öğretiyorum. Bence bir önceki videoda dediğim gibi bunu da deneyebilirsiniz. Yani hani aman saçmalık da diyebilirsiniz. Hoşunuza da gidebilir, gitmeyebilir ama e, benim önerdiğim her şey bir davet, icabet edebilirsiniz, etmeyebilirsiniz. Fakat bence birkaç hafta deneyip hayat standardınızda bir iyileşme var mı yok mu bakabilirsiniz. Ya da çocuklarınızla bunu bir oyun haline getirebilirsiniz ve ne olacak bakabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Bu videoları çekmeye devam edeceğim. Düzenli olarak farklı farklı şeyler anlatacağım. Farklı farklı şeyler önereceğim. Bunun için de bir tane meditasyon videosu koymayı düşünüyorum. Gerçekten meditasyon nasıl yapılır anlattığım. Bir iki tane mindfulness'la ilgili bilgilendirici video koymayı düşünüyorum. Duygusal ilk yardım videoları koyacağım. Eğer sizin de ah şunu da anlatsan iyi olur dediğiniz bir şey varsa lütfen yazın. Onları da memnuniyetle eklerim. O zaman nasıl selamlaşıyorduk birbirlerimizle temasa geçmeden? Namaste diyerek bitirelim.